Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Çağatay ve bugün sizlerle arkadaşlar ee, Windows kopyasını arkadaşlar nasıl orijinal Windows'a çevireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu arada videoda webcam oluyorsa büyük, e, yani büyük ihtimal videoda webcam olacak. Oluyorsa da arkadaşlar şu e, green screen yapacağım. Ama green screen pek iyi olmayabilir. Çünkü e, arkamdaki duvar yani şu an biraz yamuk. E, şu an daha ayarlayamadım. Burada şu sol tarafımda da bir e, kahverengi bir yer gözüküyor küçük. Ama sanırım ben alanı küçülterek bunu düzeltirim. Neyse arkadaşlar, uzatmadan başlayalım. İlk olarak e, Windows Loader diye bir programı indirmemiz gerek. Bunu internetten bir yerden arkadaşlar indireceksiniz. Sonra bunun için e, sonra arkadaşlar o, o Windows Loader dosyasını çıkartacaksınız. Tabi hepsinin ismi böyle V L L, V L falan olmayacak. Farklı isimleri de olacak. Neyse, siz Windows Loader'ı indirin. Ama bunun içine girin. Şurada arkadaşlar Windows Loader diye bir şey var. Windows Loader'a tıklayın. Buradaki gelen pencerede evet butonuna tıklayın. Ve bekleyeceksiniz biraz. Panelin gelmesini bekleyeceğiz. Heh. Arkadaşlar böyle bir yer gelecek. Şurada sonra sol alt tarafta, yani burada görüyorsunuz install var. Install diyorsunuz. Orası yükleniyor arkadaşlar, install denilen yer. Ee, işte ondan sonra o install denilen yer yüklendikten sonra ben tabii şu an yapamayacağım. Arkadaşlar ee, e, orada size seçenekler verecek. Siz oradan arkadaşlar restart mıdır, rest midir o seçeneği seçeceksiniz. Sonra bilgisayarınızı arkadaşlar yeniden başlatacak. Ve bilgisayarınız Windows yediniz orijinale dönmüş olacak. Benim önceden orijinaldi. Sonra birdenbire Windows gezegeni çalışmayı durdurdu yazısı çıktı. Sonra kopyasına döndü. İşte şu sağ alt tarafta kopya falan şeyi çıktı. Sonra birçok programım açılmadı. Ondan sonra e, kastı bilgisayarım. Ben de bu şekilde düzelttim arkadaşlar. İnternetteki videolardan yararlanarak düzelttiğimi söyleyebilirim. Ama yine de yani düzeltiyor. Düzeltmeyecek diye bir şey yok arkadaşlar. yüzde yüz düzeltiyor. Zaten herkes böyle yapıyor. Ee, olmayacağı bilgisayar yok zaten. Neyse arkadaşlar. Hmm, bu benim kadar. İyi günler, oyunlar. Bay bay.